Kalmış bir kitap
Bir düşman.
bir yandayım.
Görüşürüz.
Jet gelir misin?
Görüş kısıtlanıyor.
Sulanmayan bir çiçek gibi sen bir yandasın.
Görüş kısıtlanıyor.
Oha, yetmiş dört seksen dört.
Biri gitti.
Yerinden olmuş yaprak gibiyiz, düşüyoruz.
Yakala. İn. Yavaşsın.
Baştan yaşarım sorsan ama sen hiç olmamışız farz et.
İşaretimle. Spike'ı yerleştir. Üç. Bariyer.
Farz et hiç tanışmadık,
Spike yerinde. Buraya.
buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden.
Bir düşman. Bariyer.
Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık, hiç içmedik o şişeden.
Ben kaçar. Bay bay.
Farz et o fallar tutmadı, yıldızlar barışmadı, hiç yorulmadık öpüşmekten.
Düşman yerde. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Senle bir rüya gördük, herkesin gözününde, kimse bilmez ne oldu sahiden.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Yerde kal. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Füze ateşlendi.
Gittim mi sandınız?
Ölme vakti.
Bir düşman kaldı. Eğil. Ultim hazır.
Yarım kalmış bir kitap gibi ben bir yandayım.
Olmadı ki. Görüş kısıtlanıyor. Spike yerleştirildi.
Sulanmayan bir çiçek gibi sen bir yandasın.
Acıdı mı? Bu taraftan.
Baştan yaşarım sorsan ama sen hiç olmamışız farz
Bir düşman kaldı.
Şey şey trickshot değil.
et. Farz et hiç tanı.